Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada kedi köpek görmek. Rüyada kedi köpek görmek, farklı şekillerde tabir edilir. Rüyada kedi görmek rüya sahibinin çevresinin kendisine düşmanlık besleyen kişilerce sarıldığını, evine hırsız gireceğini ve acı çekeceği bazı olaylar yaşayacağını gösterir. Köpek görmekse, dünyevi zevklere fazlasıyla kapılmış ve günah içinde yaşayan, israfa düşkün, zalim bir kişiye delalet eder. Bazı ilim sahipleri rüyada köpek görmenin sadakate işaret ettiğini belirtirken, diğerleri ise böyle bir rüyanın hileli hurdalı bazı durumlarla karşı karşıya kalınacağı şeklinde yorumlar. Rüyada kedi görmek de çeşitli tabirlerde, rüya sahibi kişinin çocuklarını terbiye edeceğim derken, onlara eziyet ettiği şeklindedir.